Şimdi Fatih Sultan Mehmet Han dedik. Neresinden soracağım, nasıl yapacağım bilmiyorum ama hep deriz ki 21 yaşında gencecik sultan İstanbul'u fethetti. Ama bu sultanın bir 21 yaşına gelişi var. Kaç dil bilirdi, konuşulur, gönül padişahlarıyla arası nasıldır? Biraz bize bir Fatih'i anlatır mısınız hocam?
Tabii <clears throat> belki bir <laughs> aynen.
Tarih kitaplarının anlatmadıklarıyla.
Peki hiç bilmedikleri şekillerle anlatalım o zaman. Aslında her şey Şeyh Edebalı'nın bir sözüyle başlıyor. Oğul, insanı yaşat ki devlet yaşasın. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. İnsan nasıl yaşar? İnsan ilimle hayat sahibidir. İlim yoksa o insan ölüdür. Onu diriye sayma. Şayet bir insan, Hayat abi çok çok seviyor Nabi'yi. Cehle hak mevt dedi, ilme hayat, olma hem hali güruhu emvat. Sakın evladım, cehalete Cenab-ı Hak ölüm dedi, ilme hayat. Olma hem hali güruhu emvat. Cahil kalarak ölüler grubundan olma.
İşte şiiri de hocamdan dinleyeceğiz aslında ya.
Estağfurullah.
Allah razı olsun.
Estağfurullah.
<laughs> Ağzına bal tıkayım hocam.
Çok gerçekten.
<laughs>
<laughs> Şimdi Serdar Bey isimleri saydınız. Osman Bey yanında Şeyh Edebalı. Orhan Bey yanında Dursun Fakı, Yaşlı Fakı, Yıldırım Bayezid yanında Emir Sultan, 2. Murat Han, Molla Yegan. Böyle geliyor. Bütün ilim erbabıyla beraber geliyor. Fatih Sultan Mehmet Molla Gürani. Molla Gürani nasıl geldi? Şunu Türkiye'de kimse bilmez. Dünya tarihinde bu anekdotun veya bu kültürün eşi ve benzeri yoktur. Hiçbir yerde görülmez. Molla Yegan 2. Murat Han'dan izin alır, hacca gider. 8 ay hac vazifesini yapar, Kahire'ye gider, Şam'a gider, Halep'e gider ve döner. Edirne'de 2. Murat Han'ı gelir ve ziyaret eder. 2. Murat Han haccını tebrik eder. Bir saat oturup konuşurlar, sohbet ederler, çıkacak.
İkinci Murat Han Fatih'in babası.
2. Murat Han Fatih'in babası.
Bir hocam keşke şuradan başlasak. Ben büyük kızıma dedim ki evlat bütün dedim Osmanlı padişahlarını sırasıyla ezberlersen sana ne istiyorsan onu alacağım. Yahu dedelerimiz diyoruz. Dedelerimizi yanlış anlatanlara kızıyoruz. Ama birisi dese ki şundan sonra kim geliyordu bilmem, bir kitaba bakalım diyeceğiz.
Bilmiyoruz. Evet.
Bilmek lazım. Çünkü anlattığınızı anlayabilmek için en azından 2. Murat Han'ın Fatih'in babası olduğunu bilmemiz lazım.
Bilmek gerekiyor.
Buyurun lütfen devam edin.
Sohbet ediyorlar, çıkacak. Dikkatini çekiyor padişah. Hani uzak bir yere gidip gelen insan ne yapar? Boş gelmez değil mi? Eli boş gelmez. Biz de gelirken aldık geldik işte hediyelerimizi. Boş gelmez. Bir şeyle getirir, bir şey gelir. Hocam diyor elinizi boş görüyoruz. Zemzemde mi yok? Hurmada mı yok? Gidenler getiriyor, sebil gibi hala bitmedi. Milyonlarca kişi taşıyor hurmaları, zemzemleri, bitmiyor. Sizin elinizi boş görüyorum diyor. Yok mu bir şey? Var sultanım diyor. Kapı dışında bekliyor. Müsaade ederseniz içeriye getirsinler. Padişah da heyecanlanıyor. Hemen alsınlar diyor. İçeriye Molla Gürani giriyor.
Kahire'de karşılaştığı Molla Gürani'nin ilmine hayran kalıyor. Osmanlı padişahlarının ilme gösterdiği hürmeti, alime gösterdiği izzeti ona anlatıyor, onu ikna ediyor ve getiriyor, işte padişahım hediyemizdir diye Molla Gürani'yi 2. Murat Han'a sunuyor. Bizim hediyemizdir. Hediye olarak bir alimin getirilişi dünya kültüründe, tarihinde var mıdır acaba? Molla Gürani'yi biliriz ama şu hadiseyi bilmeyiz.
Bir de ikinci bir örneği var tabii hocam. Hani Ulubatlı Hasan Urban'ın kızına aşık olunca babasını alıp gelmiş. Kızına duyduğu aşkın hatırına 3 tane top dökmüş, İstanbul'u almışız.
Ya nasıl değiştiriliyor değil mi? Macar Urban işsiz kaldı, parasız kaldı, parasını alamadı, perişan oldu, iş istemeye geldi. İş istemeye geldi. Fatih'ten hadise böyle. Fatih Sultan Mehmet gayrimüslim demedi, Macar demedi, Bizans'tan geldi demedi, iş verdi. O şahi topların 4 tane, üçünü bizim topçular döktü, birini Macar Urban döktü. Biz filmde Fatih'in bizzat kendisi bir makine mühendisiydi. Filmde görebildik mi? Bunun tarih danışmanları var. Bu film 20 sene 50 sene önce çekilmedi, bugün çekildi. Daha geçen yıl. Yani yeni. Bu tarih danışmanının kitabında var bütün bu bilgiler. Niye şu milletin evlatları hala bunu bilmez? Fatih'in bizzat makine mühendisi olduğunu, o topların balistik hesaplamalarını bizzat Fatih'in yaptığını ve Macar Urban geldiği zaman önüne o çizimleri koyup şunu dökebilir misin efendi diye sorduğunu. Adamın aklı şaştı Serdar Bey onu görünce, daha bu cesamette, bu irilikte bir top görmemiş. İlk defa görüyor. Neticede o da mühendis.
O Fatih kaç yaşında hocam bu sıra? 21 yaşında.
Fatih bu esnada daha 19 yaşında.
19, 21 de değil, hazırlık var.
19 yaşında. Evet, hazırlıklarını yapacak. 2 yıl hazırlıktır o. 2 ay kuşatmadır ve 1000 yıllık imparatorluğun sonudur. Hazırlık olmadan netice gelmez. Diyor ki dökerim ama mermisini yapamam. Şunları gördük mü? Bir de Macar Urban'a kız uydurdular. Asıl olan, ortada olan, asıl bilinenler ise yok. Dökerim ama mermisini yapamam. Ben tarih kitaplarını yazsaydım, Macar Urban'ı ben de yazardım ama nasıl? Osmanlıların bağnaz olmadığını, Müslim gayrimüslim herkesten istifade ettiğini, ilmin Çin'de de olsa alınması gerektiğini ve Fatih'in de bunu uyguladığını yazardım.
Hocam fıkralar ne kadar güzeldir değil mi? Mesela diyor ki kadıncağız gelmiş hocaya demiş ki hocam diyorlar ki Yunanistan taraflarında bir kadın evliya çıkmış. Tam kızını kesecekken şeytan bir keçi getirmiş, doğru mu?
Hoca da gülmüş, demiş ki evladım ben bunun neresini düzelteyim? Yunanistan değil Arabistan, kadın evliya değil Halil Peygamber, kızı değil oğlu, şeytan değil melek, keçi değil koç. <laughs> Yanlış sorunun...
Ve heyhade harap demiş, neresini
Neresini düzeltelim?
Tabii.
düzelteyim değil mi?
Tabii, yanlış sorunun doğru cevabı olmaz diyorlar ya, bu yönüyle önemsiyorum söylediğinizi ama şunu da bir kez daha
Kaç tane hata var bakın. Orada kaç gerçeğin üzeri örtülüyor? Kaç gerçeğin üzeri örtülüyor? Evet bir bilgi var, bir Macar Urban var, bir Fatih var, bir top var. Ama bununla ilgili bütün gerçeklerin üzeri örtülüyor. Fatih'in makine mühendisi olduğunu, Osmanlı Mimar Müslihittin'i, Mimar Saruca Sekban'ı, Fatih'in kimin yetiştirdiğini, 19 yaşında bu gencin nasıl yetiştiğini, bunların tümünün üstü örtülüyor. Kim için? Bir Macar Urban'ın kızı için olmayan era.
fakat böyle.
Aklıma da geliyor bakın. Olmayan.